Merhaba, bu videoda hazır döner nedir konusuyla ilgili size bilgi vereceğiz. Bilgi almak ve sipariş için sıfır beş yüz elli bir iki yüz on bir yirmi iki altmış yedi numaralı telefon arayabilirsiniz. Bu videoyu izleyerek neler öğrenebilirsiniz? Hazır döner ne demek? Hazır döner çeşitleri nelerdir? Hazır döner kullanmanın avantajları nelerdir? Hazır döner maliyet hesabı nasıl yapılır? Hazır döner siparişini nereden verebilirim? Hazır döner ne demektir? Hazır döner, resmi kurumlar tarafından denetlenen fabrikalarda üretilen dönerlere hazır döner denmektedir. Hazır döner kullanmanın avantajları nelerdir? Maliyet hesabı yapmak çok kolaydır. Standart bir ürün satarsınız. Döner hazırlamak için zaman kaybetmezsiniz. Yapılacak denetimlerde sorun yaşamazsınız. Hazır döner çeşitleri nelerdir? Hazır dönerler ilk olarak et ve tavuk döner olarak ikiye ayrılmaktadır. Et dönerde yaprak döner dediğimiz yüzde yüz et olan, içinde kıyma içermeyen döner çeşididir. Karışık et döner dediğimiz yüzde elli et, yüzde elli kıymadan oluşmaktadır. Yine bu dana etidir. Kıyma döner dediğimiz ise yüzde on et, yüzde doksan kıymadan yapılmaktadır. Bu yüzde on, yüzde on et de kıymayı tutmak için kullanılmaktadır. Tavuk döner çeşitlerimiz ise yüzde yüz göğüs etinden olan göğüs döner, but göğüs karışık dediğimiz yüzde seksen göğüs, yüzde yirmi buttan oluşan, bir de yüzde yüz but döner çeşitlerimiz var. Hazır döner maliyet hesabı nasıl yapılır? Dönerde ortalama fireniz yüzde otuzdur. Ekmek arası ve dürümde elli ila yetmiş gram konur. Porsiyon dönerde ise yüz gram konur. Hazır döner siparişini vermek için bizi arayabilirsiniz.